Daha baştan sanki yakalamış gibi yüzde on sekizlik bir kar payı bırakmış. Şu yeşil kutudan da bunu anlayabiliyoruz. Günün en çok yükselen ikinci coin'ine bakalım. beş dakikalıkta ne yapmış? Hemen orada yine aynı mantık, bakın aynı yerden yakalamış hemen hemen. yüzde on üç nokta kırk bir vermiş bu sefer. Değişen bir şey yok. Downtrend short bizi burada işleme sokmuş. Şurada gördüğünüz gibi dakikalıkta. Ve bizi buradan aşağıya kadar yüzde on nokta elli yedi e, taşımış. Ne kadar? iki saat kırk dört dakikada. Günaydın arkadaşlar. İsmim Tuncay Coşkun. Dominant Strateji indikatörümüzün YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün üç Aralık iki bin yirmi beş saatlerimiz sıfır sekiz sıfır ikiyi gösteriyor. Bugün sizlere yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar ve burada indikatörümüzün al sat sinyalleri mantığının günün en çok düşen, en çok yükselen coinleri içerisinde ya da diğer pariteler içerisinde bir dakika, üç dakika ve beş dakikalık zaman dilimlerinde nasıl reaksiyon gösterdiğini size anlatmaya çalışacağım. İndikatörümüzün işleme giriş stratejisiyle ilgili YouTube kanalımızda zaten bir beş dakika kırk saniyelik bir detaylı videomuz var. Her videomuzun başında da zaten anlatıyoruz ama hızlıca şöyle geçiyorum. Bakın iki tane aynı yönlü long onayı, yine iki tane aynı yönlü long onayı, iki tane aynı yönlü short onayı, yine iki tane aynı yönlü short onayından sonra gelen trend ve aynı şekilde market kırılımı diye adlandırdığımız diğer yapımızla beraber şu kırmızı kutunun üstünde long oluşması, yine tam tersi kırmızı kutunun altında short oluşmasıyla beraber işlemlere giriyoruz. Bugünkü dediğim gibi günün en çok yükselen coinleri, günün en çok düşen coinleri, yine günün en çok yükselen diğer paritelerin içerisinde şöyle bir gezineceğiz. Bakalım indikatörümüzün al sat stratejisi mantığıyla nerelerden ne yakalamışız onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan listemi açıyorum ve e, en üste çıkıyorum ve günün en çok yükselen ve e, düşenlerini ayarlamaya çalışacağım. Dediğim gibi şu an üç Aralık saat sıfır sekiz sıfır üçteyiz. Şurayı çift tıklıyorum ve günün en çok yükseleni anlık olarak geliyor. bir dakikalık <coughs> zaman dilimi içerisindeyim. Tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şunu şeyden yeniden oynatma modundan ayırıp e, normal canlı mumlara getirelim. Bakın burada bir şey olmuş. Hemen şöyle kapatalım. B iki U S D T'de <coughs> kutu aynen devam ederken market kırılımı dediğimiz şey gerçekleşmiş bizim sistemimize göre saat sıfır dört otuzda. Market kırılımı dediğimiz şey şuradaki şeyle birebir örtüşüyor arkadaşlar. Bakın kutu aynen devam ederken üstünde mum kapatıyor ve long işareti geliyor. Buradan itibaren gece saat sıfır dört otuzda bizi bir dakikalık zaman diliminde işleme sokmuş.
Ve buradan itibaren yukarı tepeye kadar yüzde on altılık bir yükselişi vermiş. Onun haricinde de aşağı yönlü herhangi bir işaret şu an için yani onay vermemiş. <coughs> Buraya kadar bizi taşımış. üç dakikalıkta ne yapmış ona bir bakalım. üç dakikalıkta da bakın arkadaşlar yine e, saatler yine sıfır dört elli civarını gösterirken bu sefer de long onayı gelmiş. Uptrend ve peşine gelen long onayı ile bizi yine işleme sokmuş. Burası da şuna uyuyor, özür diliyorum yanlış yere çektim. E, işaretlere bakarsanız uptrend ve long gelmesiyle beraber bizi işleme sokuyor ve üç dakikalık zaman diliminde de bize yüzde on üçlük bir e, kar payı bırakıyor. <coughs> E, ne kadar zamanı? bir saat yirmi yedi dakika zaman diliminde. beş dakikaya bakalım. beş dakikada da bu sefer bakın arkadaşlar long ve e, uptrend peş peşe geliyor. Yine saat bu sefer sıfır dört onda gerçekleşiyor. Yani e, o da şuna uyuyor arkadaşlar. E, hangi stratejiden yola devam ederseniz long uptrend peş peşe geliyor. Uptrend ile işleme sokuyor bizi. Ve burada e, bu sefer daha baştan sanki yakalamış gibi yüzde on sekizlik bir kar payı bırakmış. Şu yeşil kutudan da bunu anlayabiliyoruz zaten. <coughs> Bunu bu şekilde e, şey yapabilirdiniz, yakalayabilirdiniz. Mesela burada bizim bir de alarm gruplarımız var. Saat tekrar bakalım sıfır dört onda beş dakikalık zaman diliminde örnek kripto alarm grupta beş dakikalık e, alarm gruplarının içerisinde saat sıfır dört ona şöyle bir gidelim. Bu alarmlar geldiğinde, mum kapandığında bize bu alarmlar düşüyor arkadaşlar. Bizim için ne gerekiyor? Ee, B iki U S D T'de saat sıfır dört on mumu sıfır dört on beşte kapanmıştır. Ve bunun uptrend'i gerekiyor bize. Hemen şuradan bakın hızlıca gidiyorum. sıfır dört on beş mumu, sıfır dört on beş mumu. Evet, B iki U S D T bakın arkadaşlar buraya gelmiş. Buna tıkladığımızda biz bu alarmı gördüğümüzde son alarmda e, direkt grafik açılıyor ve bizi aslında bu grafik şurada karşılıyor. Ve biz bu e, gerisini görmeden burada onayı aldığımızda işleme girebiliyoruz. Alarm gruplarımızın da böyle bir avantajı var. Günün en çok yükselen ikinci coin'ine bakalım. beş dakikalıkta ne yapmış? Hemen orada yine aynı mantık, bakın aynı yerden yakalamış hemen hemen. yüzde on üç nokta kırk bir vermiş bu sefer. Ne yapmış? Ee, downtrend, uptrend ve long peş peşe gelmiş. Hatta şuralardan yakalamış aslında bunu. Çok önemli değil. Çok farklı bir yer değil. Sistemimizin hangisine uyuyor? Yine tekrar şöyle bir başa gelelim. Ee, uptrend ve long. Gördüğünüz gibi uptrend ve long e, saat sıfır üç kırkta gelmiş. yüzde on üç nokta kırk biri bize sağlamış. üç dakikalıkta nereden reaksiyon vermiş? Ee, Bu biraz geç kalmış anlık olarak. Uptrend long'u burada hareket etmiş, sıfır dört kırk beşte bize üç dakikalık reaksiyon vermiş ve bize işleme buradan sokmuş. üç saatlik zaman diliminde yüzde elli yediyi yakalattırmış. bir dakikalık ise aslına bakarsanız şurada gece saat sıfır üç otuz dörtte bizi işleme sokmuş. Öncelikle şurada bir yüzde yedilik bir kar payı vermiş. Sonra burada anlık olarak bir short işleme sokmuş. Kar vermemiş ama burada tekrar market kırılımıyla bir kere daha işleme sokmuş bir dakikalık ve yine buradan bizi market kırılımından yüzde iki nokta kırk sekizi yaklaşık işte bir saat yirmi altı dakikada vermiş. Burada da yine aynı mantıkla alarm gruplarımıza alarmlar gelmiş oluyor. Günün en çok yükselen üçüncü coin'ine bakalım. Burada da yine bir dakikalık zaman dilimi, bakın şurada direkt hemen anlayabiliyoruz. Bir market kırılımı yine var. Yani market kırılımından kastımız dediğim gibi kutu oluşuyor. Kutunun üstünde mum kapanışı ile sizi işleme sokuyor. Buradan itibaren yine saat sıfır üç kırk yedide gelen mumla yüzde on ikilik bir kar payı, on üçlük hatta bize bir kar payı bırakmış. üç dakikalığına bakalım Kotu U S D T'de. Bakın Kotu U S D T'de üç dakikalık bu sefer burada market kırılımı gerçekleştirmiş. Ee, yine kırmızı kutunun üstünde işaretini bırakmış ve bize e, dün akşam üzerinden beri getirdiği kar payıyla beraber yüzde on beş nokta yetmiş dördü bırakmış. beş dakikalığa baktığımız zaman da beş dakikalık burada bu sefer long onayıyla aslında vermiş. Hatta burada yine market kırılımıyla gelmiş ama bir de son dakika burada long onayı gece iki elli beşte long onayı gelmiş. Yani e, Kotu U S D T gece e, üç sıfır beşte bize al sinyali göndermiş olması lazım alarm grubunda. Tekrar yine bakalım üç sıfır beş Kotu U S D T. Bakın arkadaşlar, alarm gruplarımız o anlamda güzel çalışıyor. üç sıfır beş mumu Kotu U S D T, işte gördüğünüz gibi bakın bakmadan söylüyoruz. Burada bu gelmiştir. Yine grafiğe o dakikada gittiğimizde biz bu al sinyalini görmüş oluyorduk ve buradan işleme girme şansımız var idi. Hadi bir de bir tane daha bakalım günün en çok yükselen coinlerinde. Bu arada şurada Winras gelmiş bakın. E, yer değiştirmiş yüzde on beş şu an anlık olarak yükseliyor gibi geliyor. Onu tıklıyoruz. beş dakikalık zaman diliminde bakın şurada bize short'u verdikten sonra anlık buralarda bir e, long reaksiyonu göstermiş. Bunu muhtemelen dakikalıkta yakalamışızdır gibi geliyor. Çünkü sıfır altı kırk beşte e, bir e, yükselişe başlamış. Şu an anlık olarak e, beş dakikalıkta bir geri çekilme olarak görüyoruz. üç dakikalığa bakıyoruz. Evet, üç dakikalık bize bu reaksiyonu yakalattırmış. E, sıfır altı kırk beş e, mumu e, yani sıfır altı evet kırk beş mumunda biz bunu Binras'ı al sinyal olarak görmemiz lazım. üç dakikalık zaman dilimindeki alarmlarımızda. Hemen şuradan sıfır altı kırk beş mumuna ilerleyelim. üç dakikalıkta tabii e, dakikalar azaldıkça alarmlar daha çoğalıyor. Çünkü dört yüz yetmiş küsür coin var arkadaşlar listemizde. sıfır altı kırk beş mumu e, Binras sıfır altı kırk beş sıfır altı kırk beş. Evet, şuraya bakıyoruz. İşte burada arkadaşlar bakın sıfır altı kırk beşte al sinyalini yakmış ve bizi aslında şu mumda işleme sokma çalışması yapmış diyebiliriz Binras için. bir dakikalık zaman diliminde neler yapmış? bir dakikalık zaman diliminde de yine market kırılımı var arkadaşlar. Bakın ee, yine sıfır altı kırk üç kırk iki mumunda market kırmış. Aynı zamanda da üç dakikalıkta da al vermiş. Buradan bizi çok rahatlıkla yüzde on bir ile işleme sokmuş mantığını e, anlayabiliyoruz. Peki gelelim e, günün en çok düşenlerine ne var? Pipin U S D T, bakın aynı mantık burada da işliyor arkadaşlar. E, bunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Bakın downtrend e, short. Ne zaman? sıfır dört yirmi. Downtrend short. Arkadaşlar şuna birebir aynısı. Değişen bir şey yok. Downtrend short bizi burada işleme sokmuş. Şurada gördüğünüz gibi dakikalıkta. Ve bizi buradan aşağıya kadar yüzde on nokta elli yedi e, taşımış. Ne kadar? iki saat kırk dört dakikada. üç dakikalık ne yapmış short yönlü? Ona bakalım. Market kırılımı var şurada sıfır beş yirmi dörtte. E, kırmızı çizgi giderken aşağısında mum kapatıp short sinyali vermiş. Burada anlık olarak üç dakikalık biraz geç girse de yine de yüzde yediyi bize çok rahatlıkla vermiş. beş dakikalığa bakalım. beş dakikalık reaksiyon olarak yeni e, short sinyali oluşturmuş. E, şuradan itibaren yeni oluşturmuş. O yüzden biraz anlık olarak geç kaldığını söyleyebiliriz. Fakat burası bile iki üç mumda en azından yüzde iki nokta sıfır dokuzu vermiş diyebiliriz. Fakat şu an için tam bir reaksiyon yok. Şurada bir short sinyali aslında buralarda verebilecekken kaçırmışız. Araya bir iki mum girdiği için burası sayılmıyor. Ee, E O S U S D T yani günün en çok düşen ikinci coin'ine bakalım. Anlık olarak yine beş dakikalığın biraz e, geç reaksiyon verdiğini görüyoruz. Çünkü e, zaman daraldıkça daha erken reaksiyon verebiliyor. Burada e, yüzde bir küsürlük bir düşüşü şu an için yakalamış gibi gözüküyor. üç dakikalığına bakalım. üç dakikalık çok daha erken reaksiyon vermiş. Tabii direkt şurada sokmuş bizi. Bakın short, e, hemen arada bir mum yok. Downtrend geliyor. Yani o da neye uygun? E, şuna uygun arkadaşlar. Short, downtrend. Downtrend'le beraber bizi işleme sokmuş ve bize yüzde beş nokta doksan ikiyi şu an burada anlık olarak vermiş. Bir dakikalığına bakalım E O S'un.
Evet, bu daha erken işleme sokmuş. Bakın arkadaşlar, saat sıfır üç sıfır üçte, yani yeni günün açıldığı ilk yerde yine downtrend ve short'la peş peşe bizi işleme sokmuş. yüzde dokuz nokta yirmi beşlik bir karı anlık olarak vermiş. Zaten ondan sonrası da çok daha fazla henüz düşen coin yok ama yolun başındalar. Ee, orada da reaksiyonları mutlaka vermiştir. Yine bakın downtrend short üç dakikalık sekiz nokta yetmiş biri bize vermiş. Onun öncesinde long'u vermiş zaten sekiz nokta doksan altı. Biz Forex tarafındaki arkadaşlar genelde dakikalık olarak kullanıyor. O yüzden şu altın ve gümüşü dakikalık olarak takip etmekte fayda var. Bakın arkadaşlar, aynı mantık uptrend long ve e, buradan gelen long sinyaliyle beraber e, yaklaşık olarak sıfır nokta seksen birlik bir yükseliş var. Tabii bunu hesabını e, pips olarak daha farklı yapıyor arkadaşlar. Ben onu tam Forex'te çok hakim olmadığım için bilmiyorum. Altına baktığımız zaman altın grafiğinde de yine gece bir long alarmıyla beraber e, şuradan itibaren şuraya kadar sanırım yüz yetmiş pipslik bir hareket var. Yine sıfır nokta kırk birlik e, ve şimdi de anlık olarak şurada bir short onayı var. E, short onayının aşağıya doğru devam edebilme ihtimali şu an sürüyor. Çünkü tek başına bir sinyal olmayan uptrend var. Bunlar onay almadan sinyal değiller arkadaşlar. Şuradaki e, short sinyali yaklaşık olarak otuz pips bir hareket yapmış gibi görünüyor dakikalıkta. Yine dakikalıkta şöyle geriye sardığımız zaman bakın arkadaşlar, dün gece saat yirmi ikide e, şuradan yine bir long hareketi var ve yukarı doğru yüz otuz pipslik bir hareket. Aslında e, tek başına sinyal olmayan stop ettirmeyen şey ta şuraya kadar bizi işlemi taşıttırmış olarak düşünebiliriz. E, indikatörümüzün arkadaşlar e, alarm gruplarının ve daha detaylı anlatımları için e, bizim şu an ekranda görünen Telegram grubundaki barkodu okutarak e, Telegram grubumuza gelip e, canlı eğitimlerimize katılabilirsiniz. Daha yakından indikatörümüzü tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Herkese e, iyi günler diliyorum.